Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu kıymetli Müslümanlar. Bugün yine sizlerle beraber dua hakkında önemli bir mevzu konuşmak istiyorum. Biliyorsunuz ki bizler aciz kullarız. Dolayısıyla bu acziyetimizden dolayı dua etmeye ihtiyacımız var. Peki dua ederken neye dikkat etmemiz gerekiyor diye soracak olursanız bunu zaten kanalımızda video olarak yayınlamıştık. Oradan bulabilirsiniz. Bugün sizlerle beraber duanın makbul olduğu, yani daha kuvvetli olduğu vakitler üzerine konuşacağız. Yani şunu da belirtmek istiyorum. Yani dua etmenin herhangi bir vakti veya bir zaman sınırı yok. Dolayısıyla illa sen şu vakitte dua edeceksin diye bir kural yok. İstediğin zaman duanı edebilirsin. Ama bizler özellikle rivayetlerden ve hadislerden belli bir vakitler çıkartıyoruz. Bu vakitler aslında duanın daha kuvvetli olduğu, yani kabulünün daha kuvvetli olduğuna işaret ettiğinden dolayı, bizzat Peygamberimiz buna işaret ettiğinden dolayı bunları size aktarmaya çalışacağım ben inşallah. O zaman başlayalım. İlk önce vaktimiz, birinci vaktimiz ezan okunurken. Ezan okunurken yapmış olduğumuz dua, ezan okunmadan önce veya belli bir süre öncesinde yaptığımız duaya nazaran daha kuvvetli ve daha e, güçlü olduğunu biz rivayetlerden çıkartabiliyoruz. İkinci olarak, şimdi birinci olarak ezan dedik, ezan okunurken. İkinci olarak ezan ile kamet arasında yapılan dua. Yani ezan ile kamet arasında biz dua yapmamız gerekiyor. Dolayısıyla yani isteyen tabi zorunlu değil, isteyen yapabilir. Dolayısıyla bu vakit diğerlerine nazaran daha kuvvetli bir vakittir. Bunları biz rivayetlerden dediğim gibi çıkartıyoruz. Şimdi ezan okunurken dedik. İkinci olarak ezan ile kamet arasında dedik secde anı. Bakın, bir kulun Allah'a en yakın olduğu yer secde anıdır. Dolayısıyla Allah'a biz de secde anında dua ettiğimiz zaman o yaptığımız dua daha makbul bir duadır. Bunu da sizlere belirtmek istiyorum ki birçoğunuz zaten bunu biliyorsunuzdur. E, secde anı dedik. Ondan sonra farz namazlardan sonra, özellikle farz namazlarından sonra yapmış olduğumuz dualar gerçekten kuvvetli ve makbul bir dua olduğunu bizler e, söyleyebiliriz. Rivayetlere dayanarak tabii ki. Farz namazlardan sonra dua etmeyi ihmal etmeyelim o yüzden. Beş vakit kılıyoruz zaten. Dolayısıyla bunu daha çok yerine getirebileceği yani bir durumda olduğumuz için bunu vurgulayarak söyledim.
Allah dualarımızı kabul eylesin hayırlısıyla. Bunu da ara not olarak söylüyorum. Şimdi farz namazlardan sonra dedik Cuma günü yapılan dua. Biliyorsunuz Cuma günü Müslümanların bayramı niteliğinde. Dolayısıyla bugün de yapılan dualar Allah katın, Allah katında daha makbuldür diyebiliriz aslında. Ee, özel gün ve gecelerde yapılan dualar, mesela Kadir Gecesi'nde yapılan dua, işte Berat Gecesi'nde yapılan dua, Miraç Gecesi'nde yapılan dua vesaire, bunlar da daha makbul olduğunu bizler rivayetlerden çıkartıyoruz. Şunu da söyleyeyim, Ramazan ayında yapılan dua, bir de Ramazan ayında veya oruçluyken e, iftarımızı açacak olduğumuz zaman, yani tam iftara açarken yapacak olduğumuz dua gerçekten çok kuvvetli ve gerçekten makbul bir dua olduğunu aslında Peygamberimiz bize müjdeliyor diyebiliriz. Bir sonraki vakit yolculukta yapılan dua. Yani yolcuyken yapılan duanın kuvveti fazladır. Bunu nereden söylüyoruz? Hadis geçiyor. Hatta Peygamberimiz, yani rivayetlerde farklılıklar olabilir tabi ama işte anne babanın çocuğuna yaptığı dua, işte yolculukta yapılan dua şeklinde yolculukta geçtiği için bunu da biz ekliyoruz buraya. Yine rivayetlerde yağmur yağarken yapılan duada bahsediliyor. Belki bunu birçok kimse e, bilmiyor olabilir ama yağmur yağarken de aslında dua etmek duaların makbul olduğu vakitler içerisinde giriyor diyebiliriz. Tabi bu saydıklarımızın dışında başka şeyler de var. Örneğin mesela Kabe'yi gördüğümüz zaman yapılan duanın geri çevrilmeyeceği gibi veya mazlumun duasını aldığımız zaman onun duası geri çevrilmeyeceği gibi veya anne babanın çocuğuna yaptığı dua geri çevrilmez gibi. Yani bu çeşitli şeyler de var. Tabii ki veya hastanın size veya bize yaptığı dua geri çevrilmez gibi rivayetler, bunun gibi rivayetler var. Ama ben burada bu saydıklarımı daha çok yapabilecek durumda olduğumuz için söyledim, zikrettim. Allah bütün hayırlı dualarımızı kabul eylesin. Allah hayırlı dua edebilmeyi de bizlere nasip eylesin. Ve şunu da söyleyeyim, Allah hakkıyla dua edebilmeyi de cümlemize nasip eylesin. Ve Mücib ismi hürmetine de yapmış olduğumuz dualara icabet eylesin. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Takipte kalın. Videoların devamı gelecektir inşallah. Allah'a emanet olun. Selametle.